Bizim normalde nefeslerimiz temizlik sebebiyle bizden hediye olarak beka yurduna yücelir. Nefes. Nedir temiz olan? Abdestli ağzınla dua etmek, abdestli ağzınla zikrullah yapmak, abdestli ağzınla ibadet etmek, abdestli dolaşmak ve abdestli dolaşan bir kimsenin her nefes alışı verişi ibadet olmuş oldu. Ve abdestiyle o kimse zikrullah yaptığında her zikrullah onun büyük ibadet oldu. Allah'a ibadet edin, ona hiçbir şey ortak koşmayın. Sonra anaya, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, akraba olan komşulara, yakın komşulara, yanında bulunan arkadaşa, yolda kalanlara, sahip olduğunuz kölelere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseyi sevmez. Bakın, Allah'a ibadet edin, ona ortak koşmayın. Bakın, ibadet edecek, ona ortak koşmayacak. Ondan sonra önce neye? Anneye, babaya, sonra akrabaya, sonra yetimlere, yoksullara, sonra akraba olan yakınlara, yakın komşulara, yanında bulunan arkadaşlarına, yolda kalanlara sahip oldunuz. Elinizin altındaki kölelere iyilik yapın. İyilik yapın ki Allah sizi cennetine alsın. İyilik yapın ki Cenab-ı Hak size merhamet etsin. İyilik yapın ki Cenab-ı Hak size misliyle versin. Arttırsın da arttırsın, arttırsın da arttırsın. Ve siz bir nefesle, bir nefesle cenneti kazanın. Nefes, yani bir kimsenin oturup e, abdestini alıp la ilahe illallah demesinin hiçbir ağırlığı yok. Allah'ı zikretmesinin hiçbir ağırlığı yok.